Merhaba arkadaşlar, Sessizce Bir Aşk kanalımda hoş bulduk. Sizler için Hazal Subaşı'dan yeni bir e, röportajından resimleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Ee, ve Hazal Subaşı kendi bakımına, kendi güzelliğine önem veren oyunculardan ve bakım ürünlerini ku- kullanmaya Hazal Subaşı e, oyunculuğa e, ilk adım attığı zamanlardan e, kendi bakım bakım rutinine dikkat etmeye başlamıştı. Ve e, duş alıyorum. Duş jelinden duş aldıktan sonra e, bedenime ve yüzüme e, nem terapisi uyguluyorum. L'Oreal Paris'in nem terapisini yüzüme uyguluyorum ve bütün e, bedenime e, bebek kremi sürüyorum ve cildim bebek gibi oluyor. Çok birçok ürünler kullanıyorum ve e, bu ürünleri çok severek ve doğal olduğuna inanıyorum sözlerini söylemiş ve Hazal Subaşı e, yeni dizi için hazırlandığını, yani e, Çukur dizisinin dördüncü sezonu başlayacak dizi için hazırlandığını, cildini dinlendirdiğini ve birçok da e, birçok da e, hangi ürünleri kullandığının adlarını çekmiş, Bepantol da kullanıyormuş ve resimde de gördüğünüz gibi kullandığı ürünlerin resimlerini sizlerle paylaştım. Umarım sizler de beğenirsiniz arkadaşlar. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Yeni videolarımda görüşmek üzere arkadaşlar. Hazal Subaşı'nın yeni resimlerini görmek istiyorsanız lütfen Sessizce Bir Aşk kanalımı izleyip e, takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.